Anne! Anne! Neredesin? Anne? Anne! Anne! Oğlum ne bağırıyor? Kardeşin daha yeni uyuttum zaten. Allah Allah. Zır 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 bağırıyorsun. Eğer o çocuk uyanırsa ayağında sallatırım seni. Ya, ya. Allah senin canını vermesin çocuk diye. Kardeşin uyandı işte. Anne bir gitme. Bir şey söyleyeceğim. Hadi hızlı söyle. Kardeşin uyandı. Anneciğim bugün Pelin bize gelebilir mi? Görkemciğim Pelin niye geliyor? Berkcan gelmiyor. Anne Pelin Kırgın Çiçekler dizisini bilmiyormuş. Ona Kırgın Çiçekler dizisini göstereceğim. Bilmiyor muymuş? Evet, onların evinde teknoloji alet yokmuş hiç. Televizyon yokmuş, telefon yokmuş. Hiçbir tablet yokmuş, bilgisayar da yokmuş. Ben onlara onları göstereceğim. İyi tamam gelsin. Ama sen annesini ara. Uf, Görkem her şeyden benden bekleme artık. Sen büyüdün, telefonun da var, tabletin de var. Messenger'a gir yaz. WhatsApp'a gir yaz. Hadi. İşim var benim. Telefonum, tabletim odada. Odaya gideyim en iyisi. Anne! Şşt, kardeşin daha yeni uyudu. Sus. Anne Pelin geliyor. Yoldaymış. Yes, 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 yes. Wow. Oh, kırgın çiçekleri göstereceğim. Kırgın çiçekleri göstereceğim. Kırgın çiçekleri göstereceğim. Tamam oğlum. Fazla heyecanlanma. Aniden Allah korusun bir şey oluverir. Allah'ım korusun. Fazla heyecanlanma, tamam mı? Pelin geliyormuş nasıl olsa, ben de size yiyecek bir şeyler hazırlayayım mutfakta. Anne, Pelin geldi. Of, bu çocuğun hali ne olacak böyle, bir alıştıramadım kardeşinin olduğunu evde. Sanki kardeşi yok ya. Tabii daha bir ay oldu alışalı. Alışamamıştır tabii ki de. Hoş geldin Pelin. Buyur içeri gel şöyle. Hı, hoş bulduk. Bir an önce Kırgın Çiçekler dizisine bakıp geleceğim. Annem ders çalışmaya gidiyor için gittiğini sanıyor. Görkem. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi gel açalım, belki başlamıştır. Gelsene oraya. Yok, ben buradan izleyeceğim. Uzaktan bakmam yasak televizyona.
Sen daha önce televizyon gördün mü? Yok, görmedim. O zaman sen televizyon ne olduğunu bilmeden televizyona uzaktan bakmanın nereden olduğunu neden olduğunu biliyorsun? Bilmiyorum ki, Facebook'ta gezinirken gördüm. Senin telefonun var mı? Telefon? Hiç görmedim. Telefonda Facebook olur. Tabletin var mı? Hı. Tablette de Facebook olur. Bilgisayar var mı? Hayır. Sen o zaman Facebook'a nasıl girdin? Bilmiyorum ki. Bir yerde duymuştum. İyi. Açayım dur. Belki başlamıştır. Başlamamış. Başladı! Bu mu? Evet. Aa, kızlar çok tatlı. Evet, öyledirler. Bu kim? Cemre. Bu kim? Eylül. Bu? O Misude. Çok gıcık biri. Bu kim? Songül o. Çok tatlı bir kız. Hepsinin lideri. Bu kim? Bu da masum kaderimiz. Bu? Bu da Neriman Hanım. Çok gıcıktır. Bu Feride Hanım. Çok güzel, iyi biridir. Sen hepsini biliyorsun bayağı. Tabii ya, ustası olmuşumdur artık. Aa, üç kere izlediğim bölüm geldi tam da ya. Hangi bölüm? Cemre'nin annesi babası öldüğü bölüm. Sus, sessiz ol da izleyelim. Bakayım bu kız. Bu kamera Arman Cemre.
Baba ne yaptın?
Neden öldüler? Çünkü o kız yetimhaneyle kızlarıyla dalga geçti.
Annem aç gözlerini. Anne, anne. Annem uyan ne olur, uyan ne olur, uyan. Anne, annem, annem, annem uyan, uyan, uyan. Baba, baba bir şeyler yapsana.
Ne yapacak ya? Tövbe tövbe.
Ne olur.
Kendini öldürecek.
Baba, baba bir şeyler yap.
Allah belanı. Aa. Kapatalım mı? Korkmaya başladım. Olur.
Ay o neydi öyle? Silah atışı değil mi? Aynen o sahnede ben de korkmuştum. Tam 1570 kere izleyesiye kadar alıştım artık. Güzel. Aa, pardon Pelin, iyi misin? Vurmasaydın daha iyi olabilirdim. Güzel ses çıkardın. Sağ ol. Neyse ben gideyim. Hadi güle güle. Ama film izlemek için geldim buraya. Pelin. Çocuklar size bisküvili pasta yaptım. Çocuklar? Saklambaç mı oynuyorsunuz? Buradan başka bir yere gidemezler. Çünkü daha Görkem'in odası. Odaları temiz şey yapılıyor, boyanıyor duvarları. Oraya kaçamazlar. Görkem duvar kokusundan nefret eder. Allah Allah. Anne, Görkem neredeydiniz? Ben size bisküvili pasta yaptım. Pelin nerede? Anne Pelin gitti. Nereye gitti çocuğum? Evine. Niye? O kırgın çiçekleri izlemek için gelmiş sadece. Tabii ya. Sen de olsan sen de öyle yaparsın. Biz sana televizyonu, tableti, telefonu, bilgisayarı, her bütün teknoloji aletleri yasaklayınca sen ne yapacaksın? Yapma anne ya. Yapmam yapmam. Ama belki sınav notlarını düşünce olabilir. Mesela bizi sınava haber etmediğin zaman da olabilir. O zaman bütün telefon teknolojik aletler sıfır. Hadi ben gideyim. Bisküvili pastayı gel mutfağa beraber yiyelim. Peki. Yok ben yemeyeceğim. Ben biraz televizyon izleyeceğim. Şu çocuk kanallarına bakayım da. Ne var ki çocuk kanallarına? Aa, Rafadan Tayfa var.
İstanbul'un bir yakasında
Yakasında oynar mahalle ortasında.
hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.
Mutlu, yeni heyecanlı, çevresine faydalı.
Yardımı da sever, Abi kardeş arkadaş hepsi farklı huyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. İyilikten vazgeçmezler, herkes sever onları. Saymakla bitmez birçok iyi yanları. İyi oku, iyi dinle, iyi izle, anla. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa.
Abi ne yapıyorsun? Tayfa.
Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.
Özür dilerim kardeşim, ben şu Rafadan şarkısını duyunca kendimden geçiyorum. Seni de düşürdüm. Efe abi ya. Ben izleyeceğim bu bölümü. Ya ben. Görkem! Ana ne bağırıyorsun anne? Görkem! Görkem! Bütün elin teknolojik aletleri senin elinden alıyorum Görkem. Anne yine ne yapmışım ben? Yarın Türkçe sınavım varmış Görkem. Ben sana ne dedim? Sınav olmadığını haber etmediğimiz zaman bütün teknolojik aletler Pelin gibi gider evimizden. Türkçe sınavı mı? O pazartesi günü değil miydi? Çocuğum bugün ne? Pazar. Eyvah! Yandım ben anne. Saate bir bak. 9. Sen kaçta yatıyorsun? 9.30. O zaman yarım saatte neye bakacağım? Zaten senin kitaplarını getirmen yarım saat buluyor. Araman. Anne ne yapacağım? Eğer şu 90'ın altında bir al Görkem. Anne. Abi kopya çek. Şşt. Of anne özür dilerim. Bütün teknolojik aletleri elinden alıyorum Görkem. Anne. Anne özür dilerim lütfen. Hayır. Çabuk git dersine çalış. Arkadaşlar siz de Görkem'in yaptığı gibi sınavlarınızı ertesi güne bırakmayın. Yani geç saate bırakmayınız. Sınavlarınıza geldiğiniz zaman okuldan kıyafetlerinizi değiştirip ondan sonra üstünüzü giyinip biraz oynayıp hemen dersin başına geçin. Sakın ama sakın siz de Görkem'in yaptığı gibi yapmayınız. Aferin Pelin, çok güzel konuştun. Onu bir de gel şu Görkem'e anlat. Özür dilerim anne.